Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de sizlerle bir iğne oyası modelimde tekrar birlikteyiz. Bu görmüş olduğunuz açık yeşil yazmamızın kenarına sıralı çıtı pıtı hafif güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. <clears throat> Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma desteklerinizi beklerim. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Abonelik ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Güzel videolarda buluşmak için desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Kenarının zürafasını yapmış olduğum yazmamıza modelimiz için geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle şuradan bir sizler için ipimi tutturayım. Herhangi bir zürafa gözümüze önce iki tane dolayarak ipimi bir tutturdum. Buraya iki tane, şöyle iki tane şu şekilde pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle aynı boyutta iki tane pırpır yaptım. En son yapmış olduğum pırpırın tepesine çıktım. Buraya tekrar bir tane pırpır yaptım. Yanına bir tane daha aynı boyutta pırpırımızı yaptım. Ve tekrar tepesine çıkıp dibine ineceğim. Bir tane sinek kanadımız oluşmuş olacak bu ikinci pırpırımız. Biraz inerken de bombelik veriyorum arkadaşlar. Bu şekil. Ve tekrar yanına son kez küçük bir pırpır yaparak Şu şekil tamamladım. Şuradan iki göz zürafa gözümüzü atlayıp yana ipimi tutturdum. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan bir tane daha zürafa gözümüzden yana kaydım. Görmüş olduğunuz gibi hafif kenarlarına da şey koyacağız, şuralara da. Şimdi biraz <clears throat> ilerletelim. Aynı şekilde bir pırpır, ikinci pırpır, bu şekilde ikinci pırpırımızın tepesine çıkıyoruz. İğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız için hafif ve gösterişli güzel bir model arkadaşlar. Şöyle tepesine bir pırpır yaptıktan sonra ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Ve ikinci pırpırımızın tepesine çıkıp dibine indim arkadaşlar. Biraz gene bombelik vererek ve tekrar son pırpırımı da yapıp aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Bu şekil. Bu şekil arkadaşlar. Tekrar iki göz zürafamızdan yana doğru ipimizle şu şekil indik. Bir tane göz kaydık. Bu şekil sıralı çıtı pıtı çok güzel zarif bir model. Şimdi <clears throat> dilerseniz biraz ilerletip geleyim, şu kenarındaki renkleri yapalım birlikte.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi birazcık daha ilerlettim modelimi. Şimdi beyaz ipimi iğneme taktım. Şu kenarlara birer damlacık şeklinde renkler koyacağım. Şu kenarda ilk yapmış olduğumuz pırpırımıza battım. Şimdi içine iki kere dolayıp battım. Şöyle minicik bir tanecik şey kondurduk damlacık şeklinde. Makasımı alayım. Şurayı yakarım sonra. <clears throat> Şuraya da mor renginde koyacağım arkadaşlar. Bu damlacık şeklinde. Onun için burayı atlayıp buraya tekrar bir tane daha beyaz ipimizle şöyle bir battıktan sonra tekrar iki kere dolayıp şöyle minicik bir damlacık şeklinde yaptım. Şimdi bu ipimi çıkarıp diğer mor rengimi takayım iğneme ve mor renkte olan damlacıklarımızı da yapıp modelimizi tamamlayalım. Şimdi bu yandaki pırpırımızın tepesine tekrar aynı şekilde iki kere dolayıp battım ve tekrar bu şekilde. Şimdi son kirpiğimizin ki üzerine de bir tanecik mor rengimizle tekrar damlacığımızı kondurup modelimizi tamamlayalım. Bu şekilde.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zarif, çıtı pıtı bir model oldu. Bazı arkadaşlarımız böyle hafif, zarif oyalar istiyorlar. Söylemiş olduğum gibi iğne oyasını yeni öğrenen arkadaşlarımız için de kolaylıkla yapılabilecek bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoma son vermeden önce beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Yorumları kaydırıp happy puanı da verirseniz sevinirim arkadaşlar, videomun öne sürülmesi için. Güzel videolarda buluşmak için desteklerinizi beklerim. Abonelik ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.